Herkese merhaba. Türkiye Haber Portalı olarak bugün Cumhuriyet tarihimizin en eski fakat en canlı, en pozitif, en heyecanlı e, bale hocası Lili Barokas'ın evinde konuğuz. E, hocam sizi e, yeni nesle, yeni baleyi hayatlarına almış olanlara ve sizi hatırlayanlara sizi tekrar hatırlatmak bizim görevimiz. Bu konuda bize onur verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hocam şimdi tanıyan, tanımayanlar için sorayım. E, kimdir Lili Hoca? Lili Barokas kimdir?
Benim annem Ukrayna'dan gelmiş ailesi. Benim babam e, İspanya'dan gelmiş, Bulgar asıllı. Ben İstanbul'da, İstanbul doğumluyum. Fakat benim ailem anlattığına göre ben küçükten beri, yani bilmiyorum hangi kaç yaşta, ben dans ediyordum hep. Ders almadan kendi kendime dans ediyordum. Sonra okul zamanı başlayınca okulda bir müsamere yapacaklardı. Bir bale hocası çağırdılar. Ve müsamere için hazırlandık bir sınıf olarak. E, o müsamerede seyredenler e, ve hoca da, gelen hoca da dahil, anneme dediler ki yazık bu çocuğa muhakkak bale dersi aldırdın, çok kabiliyetli. Babam pek taraftar değildi. Annem aradı ve buldu bir Rus hoca, Nanasov diye. Ve gitti konuştu onunla, beni derse kabul edecekti. Hazırlandım, çanta manta falan, gidiyorum derse. Giriyoruz, soruyoruz. Dediler ki ders yok, hoca öldü.
Aa.
Ben yıkıldım. Hoca öldü. Neyse tabii üzüle üzüle eve döndük. Annem devam etti arabaya. Başka bir hoca buldu. Bayan Arzumanova. Ee, o da dedi ben çok doluyum, alamam, zamanım yok, sene başladı, bu ortada nasıl olacak falan. Annem de dedi ki bir görün dedi, istemezseniz almayın. Tamam dedi. Yerine kalktık gittik. Oturdu piyanoya, dans et dedi. Ben de tabii böyle içimden geldiği gibi dans ettim. Ben bunu alıyorum dedi. <laughs> Hatta dedi biz Ankara'ya gidiyoruz. İsmet İnönü'ye bir temsil vereceğiz, Orman Masalı diye. İçinde bale var. Ben bu kızı da beraber getirmek istiyorum. Düşünün, babam baleye gitmemi istemiyor. Nasıl söyleyeceğiz eve?
Hı hı.
Ben çok sevindim. Ee, babam tabii hayır hayır dedi. Kitapta yazdım zaten. Dedim ki bir milli piyango bileti alıp kazanırsam beni yollar mısın? Tabii tabii dedi. Kazandım.
Aa.
<laughs> Evet. <laughs> Herhalde küçük bir şey ama kazandım. Dedim baba söz sözdür. Peki dedi ve gittim. Tabii küçük bir çocuktum o zaman. Daha yaşım hatırlamıyorum ama kim bilir on on bir mi? Yani o aralarda bir şeydi. Ee, benim için e, Ankara'ya gitmek, altımızda hususi araba, lüks bir otel, e, Yemekler lokantalarda, e, provalar. Tabii küçük bir rolüm vardı, fazla bir şeyim yoktu. E, çok güzel bir günler oldu, hiç unutmuyorum. Kaç sene geçti. Ondan sonra döndükten sonra derslere başladım Arzumanov'la. E, esas Eminönü Halk Evi'nde.
Şimdi onu soracaktım hocam.
Evet.
Siz Türkiye birincisi olmuşsunuz Eminönü Halk Evi'nden.
Türkiye birincisi diye de şu şekilde bir yarışma yapıldı.
Hı hı.
Ve jüriler vardı tabii. Küçükler ve büyükler diye iki grup vardı. Evet, ben kazandım, küçüklerde birinci kazandım.
Hı hı.
Fakat kupa vereceklerdi. Hiçbir şey yapmadılar.
Hı hı.
Böyle söndü yani.
Kaldı.
Mühim değildi. Benim için mühim de değildi zaten. Ondan sonra orada devam ettim senelerce. Fakat ondan sonra şans oldu yani. E, şu şekilde e, benim konservatuvarda, operada olan arkadaşlarım var. İlk evvela zaten bale hocaları vardı. Bayan Olga, Rezan Hanım, o zamanın hocaları.
Evet, evet, evet. Tabii.
E, onlar beni davet ediyorlardı imtihan gününde jüri olarak.
Evet.
Ve onlara gidip geliyordum.
Bu arada hocam, Mimar Sinan'da da özel davetli olarak derslere giriyormuşsunuz.
Evet.
Tamam.
<laughs> Özel davet şu şekilde. Ben bu arada bale operada olan arkadaşlardan rica ettim. Orada yabancı hocalar geliyordu.
Hı.
Ve tabii çok yüksek dersler veriyorlardı.
Evet.
Çünkü balerinler de ders alanı.
Evet.
Belki hanımınız da vardı, bilmiyorum o ara, onların arasında.
Hı hı. Var var. Olga Hanım'ın olduğu zamanlardan var.
Aha, rica ettim. Dedim ki ben gelip seyredebilir miyim? İzin istediler. Evet gelebilirsin dediler. Ben de gidiyordum. Tabii kağıt kalem almak istiyordum ama ayıp olur hocaya e, yazıyorum diye.
Evet.
Oturuyordum. Nasıl gözlerimi açıyordum. Dikkatle seyrediyordum. Nasıl öğretiyor, neler söylüyor, neler yapıyorlar. Eve gidince de onları mümkün mertebe tabii yapmaya gayret ediyordum. Tabii o da beni biraz ilerletti. İşte o hocalardan birini ben rica etmiştim, konservatuvarda ders veriyordu. Ben gelip seyredebilir miyim dedim.
Hı hı.
Tabii gel dedi. Ne gün, hangi saatte, filan gün, filan saatte oradayım dedi. Ben de gittim tabii. Girdim. Kimse hiçbir şey söylemedi.
Hı hı.
Zaten orada Şebnem Hanım diye bir hoca vardı. Çok hanımefendi bir kadındı. Bir müddet sonra Şebnem Hanım beni arıyor. Diyor ki Londra'da Royal Akademi'nin hocasını İstanbul'a yollamak istiyorlar. İsteyen talebeleri bir meblağ karşılığında program verilecek, müzikler verilecek ve siz talebelerinizi o sistemle eğiteceksiniz. Sene sonunda da hoca oradan gelecek, çocukları imtihan edecek, kazanana da diploma verecek sınıfına göre. Yani ilk sınıftan başlayarak. Gelir misin? Gelirim dedim. Ve tabii bekledim, geldi. Ve o zamandan beri sonuna kadar Royal Akademi'nin.
Hı.
Fakat e, bir sene falan sonra ben hocaya rica ettim. Dedim ki ben bir öğretmen diploması alabilir miyim?
Hı hı.
Evet dediler. Onlarla e, Anlaştık. Geldikleri zaman beni imtihan ettiler. Hı hı. Ve onların bir öğretmen diploması aldım.
Hocam şimdi sizin öğrenim çağınızda da lisede arkadaşlarınıza da ailelerin, annelerin ricasıyla ders veriyormuşsunuz. Bir de böyle bir durumunuz var. Yani oradan bir eğitmenliğiniz zaten sizin içinizde varmış.
<laughs> Evet, şöyle oldu. Okulun üçüncü sınıfındaydım. Bale dersleri de yeni başlamıştı. Bir semere hazırlanacak. Ben Sörler'in okulundaydım. Ee, Sörler pek açık değiller biliyorsunuz biraz.
Evet.
Dediler ki bize yardım eder misin? Dedim ki ben hiçbir şey bilmiyorum ki, pozisyon, pozisyon ne öğreteceğim dedim. Canım işte herhalde istemiyorsa falan. Yok istiyorum dedim ama bilmiyorum. Sen gel, tamam, gittim. E gittim, herhalde yardım ettim, bir daire, bir çizgi, biri otursun biri, kim bilir neler yaptırdı, fazla bir şey bilmiyor. Ama zaten yapanlar da hiçbir şey bilmiyorlardı, sınıf talebeleri.
Tamam.
Güzel oldu. Ondan sonra her sene nerede bir müsamere varsa derse geliyor e, söyler, Lili çıkabilir mi, provamız var. Tabii ben çok memnun dersten çıkıyorum. <laughs> Böyle senelerce okulu bitirinceye kadar müsamereleri idare ettim. Fakat bizim bir papaz vardı. E, orkestra şefiydi ve orkestra ile oluyordu resitallerimiz.
Hı hı.
Ve hatta Beyoğlu'nda Saray Sineması'nın yanında bir sinema vardı.
Evet.
Orada büyük bir temsil vermiştik. Ben çocukları hazırladım.
Emek sineması mı? Emek miydi?
E, galiba.
Sokağın içindeki.
Yok, caddeden giriliyor. Saray Sineması'nın tam yanında, yapışık. Onun yanında da sokak var, sinema giden.
Ha tamam.
Ee, ondan sonra başladım işte orada dersleri vermeye. Sonra dedim ki okuldaki e, öğretmenlere, e, biz bu kadar sene uğraşıyoruz. Bunlar bale bilmiyorlar. Bana zor oluyor. Oldu olacak bir ders koyalım okula, bale dersi. Bir şeyler öğrensinler. İyi fikir dediler. Başladım ders vermeye onlara oradan.
Evet.
Ondan sonra işte o müsamereleri falan hazırlıyordum. Orkestrayla falan dans ediyorduk.
Hı hı.
Okul bitti. Ondan sonra yine bana bir teklif geldi. Okulda ders verir misin? Dedim, ben bilmiyorum dedim. Ders nasıl verebileceğim bir okulda falan. Ya sen verirsin falan dediler. Bir deneyeyim dedim. Başladım. Arkadan Şişli Teraki'de de bir teklif geldi.
Hı hı.
Ona da bir başlayayım dedim. <laughs> Biraz zor oldu başta ama e, çok uzun seneler Şişli Teraki'de hocalık yaptı.
Hocam yıllarca vermişsiniz. Öyle kısa zaman değil yani.
Yıllarca. Evet, çok uzun seneler.
Başka okullarda da vermişsiniz yıllarca.
Evet, başka, <laughs> evet, birçok okul.
Bu arada sizin yalnız şeyiniz var tabii. Babanız her şeye biraz böyle şey duruyor.
Evet. <laughs>
Sizin bir piyano hikayeniz varmış.
Evet, evet. Ben piyano da çalmak istiyordum. Evde piyano yoktu. E, fakat komşuda bir piyano vardı. Gidip biraz tıklıyordum orada. Fakat bir piyano almak istiyordum. Cardella diye birini biliyordum bir okulun yanında.
Hı hı.
Bir gidip bakayım dedim. Gittim oraya. Baktım, e, ucuz bir piyano vardı. Ben bunu alıyorum dedim. Tabii pazarlık falan ettik, adresi verdim. Eve geç kaldım.
Eve geldim, kocam karış, <laughs> surat iki karış, söyleyemiyorum ki ben piyano aldım. Misafirler vardı, geldiler, oturduk falan. Dedim ki biliyor musunuz gelecek hafta şu köşede bir piyano göreceksiniz. Kocam dedi sen ne söylüyorsun? E, dedim söyleyemedim sana dedim, ben bir piyano aldım dedim.
Resital vereceğim demişsiniz bir de.
O, olabilir.
<laughs> Demişsiniz. Hani şeyi kapatmak için.
<laughs> Evet, evet, evet.
Piyanonun nedenini kapatmak için. <laughs> Evet.
Ve o zamandan beri başladım.
Evet.
Ee, bir hoca tuttum. Geldi ders verdi, ders verdi. Bunu hazırla dedi haftaya kadar. Zamanı olmadı. Hafta geçti, geldi. Çalıştın mı? Yok. Peki gel beraber yapalım. Beraber oturduk. Bir hafta, iki hafta. İkinci hafta dedi ki bak dedi, sen çalışamıyorsun. Sen bana para veriyorsun. Ben dedi bir iki hafta gelmeyeceğim. Sen çalış. Hazır olunca çağır beni, gelirim. Hala çağıracağım. <laughs>
Tamam. Hocam peki bu e, hayatınızda yüzmeyle tenisi nasıl sığdırdınız? Bu kadar eğitim vermek, bir resital için piyano çalmak, ev işi uğraşmak, çocuklarla uğraşmak.
Yok, resital için ben piyano çalmadım.
Hay hay şey esprisi olarak söyledim de.
Evet, evet. Yüzmek şu şekilde, seviyordum yüzmeyi. E, hatta o zamanlar tabii buralarda oturmuyorduk.
Hı hı.
Beyoğlu'nda falan oturuyorduk. E, fakat nişanlıydım.
Hı hı.
E, gezmeye gitti, geldiğimiz zaman o taraflarda ben geleceğim diyordum. E, plajlar kapalı.
Evet.
Nisan ayı, Mayıs ayı yok hiç kimse. Belediye plajları kapalı ama bekçi var.
Evet.
O gidiyordu bekçiye. Diyordu ki bak yanımda bir yabancı kadın var dedi. Başımın etini yedi. Allah yardım etsin dedi. Ne olur dedi yardım et bana, bir denize sokalım şunu. Tamam diyordu adamcağız. Hemen mayomu giyiyordum <laughs> koşarak denize. Böyle erken başladım. Yani birkaç sene böyle. Sonra zamanla e, daha çok gitme imkanı buldum.
Evet. Tamam.
Hatta bundan evvel başka bir evde oturuyordum bu sırada. O da deniz kıyısında.
Hı hı.
E tabi deniz kıyısında olunca gelilmez mi?
Evet. Hocam e, oturduğunuz yer çok güzel. Yani tam hayatınızla ilgili de bir mesaj var. Fener gibi burada.
Evet.
Çünkü orada e, şimdi e, anmak istediğimiz sizinle ilgili kitap yazan Mary Istrodi Hanım, Türkiye'nin ilk sağlık yöneticisi olarak biliniyor. Aynı zamanda şu an Liv Hospital'ın da grup koordinatörü.
Evet. Evet.
Sizinle ilgili bir kitap yazmış, Balenin Çınarı diye.
Evet. Evet.
Aynı zamanda siz de daha önce de bale kitabı yazmışsınız zaten.
Evet. Ben Türkiye'deki ilk bale kitabını ben yazdım.
Çocuklarla ilgili. Bale, evet, onu biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Ee, Mary Hanım tabii bu kitabı yayınladığında başka şu dergilerde filan şöyle bir şey söylemişler. Özellikle hani kelime anlamını biliyorum. Filantropist demişler sizin için. Yani Türkçedeki anlamına baktığınız zaman yeni bir dünya düzenine yardım eden kişi olarak, ama uluslararası dilde çevrildiği zaman bunun en önemli üç tane ayrı ayağı çıkıyor ortaya. Beceri, Beceri yardımı da yapmak, eğitim yardımı da yapmak ve başarıyı başkalarına da kazandırmakla ilgili siz böyle bir hayat felsefesi yapmışsınız. Zaten Fener'in yanında oturuyorsunuz ya bir Fener olmuşsunuz.
Evet.
Ee, Mary Hanım'la nasıl tanışmanız oldu? Kitap nasıl e, oluştu?
O çok enteresan. Tatile gittik Bodrum'da. Ayrı ayrı gittik. Orada karşılaştık. Ne yapıyorsun falan filan konuşurken dedi ki ben senin kitabını yazmak istiyorum. Dedim ki ben James Bond muyum dedim. <laughs> Benim kitabımı kim okur ki dedim. Heyecanlı falan bir şey olmaz ki dedim. Boş ver falan. Tatilden çıktık döndük. Döndüm. Bir gün bana telefon açıyor. Evde misin şimdi dedi. Evet dedi. Sana birini yolluyorum dedi. Ee, ben de hayır diyemedim. Peki dedim. Geldi bir hanım bilgisayarla falan. İşte ben kitabı yazacağım. Editris bir hanım. Anlat. Anlatacak hiçbir şeyim yok ki dedi benim. Olur mu dedi. Bir şey var. Yok dedim hiçbir şey. Ben soru sorsam olur dedim. Sen sor. Senin resimler var mı? Var. Getir bana bütün resimleri dedi. Bütün resimleri getirdim. Önüne koydum resimleri. Başladı sormaya. Ben kendimden hiçbir şey anlatmadım. Bana ne sorduysa ona cevap verdim. O kadar. Ve resimlerden ne aldıysa ne istediyse aldı. Ben hiç müdahale etmedim. Hiç inanmadım bu kitabın basılacağına. Ondan sonra dedim ki basmaya verdiği zaman matbaa diyecek ki bu basılır mı? <laughs> Basmayacak dedim. O da geçti, verdi. Ha, peki. Sonra dedim ki yine bir şeyler olacak. Bir gün bana dedi ki biliyor musun kitap basıldı, bugün çıkıyor. Açılış var, imzalanacak. Bugün saat dörtte Mecidiyeköy'de şey var, o büyük sineması olan.
Trump. Trump diye bir bina var.
Yok, Trump değil, karşı tarafta.
Hayır. Profilo.
Yok değil, onun karşı tarafında likör fabrikası vardı da.
Ha şey torunların olduğu yerde. Tamam.
Torunların olduğu yerde. Dörtte gelir misin? İyi, iş falan süslemeden püslemeden çantamı aldım, taksiyle gittim. Ne arası burası? Giriyor, bir kapıyı açıyorum ki şok oluyorum. Muazzam bir e, e, şey sal, sinema salonunun salonu.
Evet.
Dört duvar, büyük boy, benim bale resimlerim, bir de kocamla beraber bir resim.
Hı hı.
Kocam da ölmüştü zaten, onu karşımda gördüm. Şok oldum. Evde kocaman böyle böyle resimler. Neyse girdim içeriye. Neyse kitap imzalanacak. Tamam oturdum. Kitaplar imzalandı. Benim bir de belgeselim çekildi.
Oo süper.
Evet. Ondan sonra belgesel gösterilecek. Tamam. Sinema salonuna gidiyoruz. Tamam. Bir koridora giriyoruz. Sinema salonuna giden bir koridor. Sağ ve sol. Ee, bir salondan öbür salona benim bale resimlerim.
Tamam.
Tabii o başka bir şok.
Evet.
Sağa bakıyorum, sol nasıl yaptılar bunları diye. Ee, salona gittik. Film oynadı. Ağlayan var, gülen var <laughs> artık nedense.
Hı hı.
Beğenildi film.
Ondan sonra işte devam ettik.
Hı hı.
Fakat e, benim bir gün Royal Akademi imtihanlarım vardı. Çok heyecanlanıyordum çünkü herkesin geçmesini istiyordum.
Hı hı.
Geçmezlerse sertifika vermezler. Yani sıfır falan diye hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
Ve iyi olmayan bir talebem vardı. Pazar günüydü. Dedim ki ben pazarımı feda edeyim, onu, onun için ineyim şehire. Pazar günü evden çıkacağım. Baktım ayağım tuhaf bir, bir şey mi var falan dedim ama acelem vardı. Koşa koşa gittim. Şişli'de de bir ahbabı gördüm. Merhaba diyeceğim. Acayip bir merhaba çıktı. Fakat sonra ders verdim kıza. Bir saat uğraştım. Hiçbir şey yoktu. Ertesi gün tansiyonum başladı çıkmaya. Ee, fakat kuvvetim yok. Şikayet etmiyorum.
Hı hı.
Devam hayata. E, bir gün, iki gün, üç günü geçmiyor. E, Acıbadem'e gittim nörolog doktora. Tanır beni. Beni görür görmez film çekecek. Ne filmi? Beyin filmi. Dedim ben beyimden bir şeyim yok ki. Sen de ben tanırım seni. Sen gel film çek dedi. İndim çıktı. Şey gitti. Pıhtı gitti beyne.
Hı.
Sen dedi yatacaksın. E, hastanede yatar mısın? Yok yatmam dedim. O zaman evde yatacaksın dedi. Kıpırdamak yok on gün. Ve böyle başladı. Maalesef her şeyin sonu böyle başladı.
Evet. Şimdi bizim sizle bir araya gelmemizin başlangıcını sağlayan bir öğrenciniz var, Funda Mert Kiper. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Ee, şimdi hocam bir şey soracağım. Yani uzun yıllardır bale yapıyorsunuz. Bale yaptınız, bale eğitimi yaptınız. Şimdi kendisinin hayatına baleyi katmak isteyenlere neler söylemek istersiniz? Yani nasıl olmalılar? Kocaman bir e, bilgi dağarcığınız var artık. Ne yapmaları gerekiyor?
Tabii. Şimdi bale dersi alınırken e, değişik fikirler var. Herkes aynı şekilde değişmez. Kimi benim gibi mesela ben bale istedim, bale dersi aldır diye te, şey teklif falan geldi. Çok seviyordum. Aile meşgul olmadı. Ben e, kendim yaptım. Fakat bura baleye giderken e, hoca olacağım, e, ders vereceğim, e, para kazanacağım gibi fikirlerim yoktu. Sevdiğim için yapıyordum o kadar. Şimdi bugün bale yapmak isteyen, dersler almak isteyen, e, küçük çocuk zaten başlangıç, başlangıçta hiçbir şey düşünmesin.
Hı hı.
Çünkü bale kolay bir şey değildir.
Evet.
Fakat baleyi profesyonel olarak düşünüyorsa bir de vücut yapısı var, anatomi var.
Tabii.
Bir açıklık olması lazım.
Evet.
Kendinden açık değilse ancak Ruslar dört yaşındaki çocukları ağlatacak kadar oturtup basıyorlar, üstüne çıkıyorlar, ağlatıyorlar ki ben yapamam öyle bir şey.
Aynen öyle. Üstüne çıkıyorlar hocam. Evet. Evet.
Zaten ihtiyacım yok, onların da yok zaten burada.
Evet.
Fakat doğuştan açık değilse Profesyonel olacaksa seviyor, bakın en, en mühim nedir?
Hı hı. Evet.
Seviyorsa yapsın.
Evet. Evet.
Hayatın tadı tuzu sevdiğini yapmaktır.
Evet.
Denizi mi seviyorsun? Gir.
Gir.
Tenisi mi seviyorsun? Oyna.
Evet.
Yürüyüş mü seviyorsun? Yürü. Sinema mı seviyorsun? Sinemaya git.
Evet.
Sevdiğini yap.
Evet.
Seviyorsan baleyi git, ders al.
Evet. Hocam enerjiniz çok güzel. İnanın suratınızdan böyle bir ışık çıkıyor. Şimdi e, sohbeti burada sonlandıracağız. Ben sizden e, kurumumuza gelerek bir workshop izninizi istiyorum. Gelip bize workshop yapacaksınız. Önümüzdeki haftalarda bunu çekeceğiz zaten. Bu programın içine de yerleştireceğiz.
Sizin okulda.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Evet, yapacaksınız. Geliyorsunuz. <laughs> Tamam.
Olur, olur ya.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Olur yaparım çünkü bu yaşta herhalde çok kolay bulunmaz böyle bir eleman.
Hürmetler ediyorum. Tamam. Bulunmaz. Yapalım hocam. <laughs> Tamam.
Yapalım, kabul ediyorum.
Sizi zaten e, bizim e, yani benim kurumumdaki öğrencilerin çoğu da sizi hasretle bekleyecekler. E, onlarla da sizi karşılaştırıp e, bir aktivasyon yapmamız lazım. Size çok teşekkür ediyoruz. Bize onur verdiniz hocam.
Rica ederim.
Evinizde konuk ettiniz.
Rica ederim. O onur bana ait ve ben hasretle bekliyorum.
Çok teşekkürler. Tamam hocam.
Bu bir rüya yani.
Evet hocam.
Benim bu kadar zaman ve bu pırtıyla ve balemin bu derecesiyle büyük cesarettir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çıkıp ve resim çektirmek.
Yapacaksınız hocam. Tabii.
Çünkü iyi bir şey olur. İnsan baleyi yapamayanlar, seven ve yapamıyor diye yapamıyor diye bırakmak isteyen varsa beni görsün, gitsin devam etsin.
Evet. Evet. Tabii.
Tekrar başla, fırsatı giren varsa başlasın tekrar.
Hocam. Tabii. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Hürmetler. Teşekkür ederiz.
Rahatsız oldunuz.
Ee, yeni bir programda hep beraber olacağız.
Geldiniz buraya kadar.
Hepinize selamlar.
İnşallah. Sağ olun. Tandü kapattınızsa buraya, gliseyi öne alın. Çünkü arkada olması lazım. Arkaya da aynı şeyi yapın. Arkaya bitince ankloş yapın dört tane. Dört tane de grand battement ankloş yapın. Kapatın ve dönün. Rice kalktığınız zaman balansınız varsa bırakın barı. Bir, bir sayı bırakın, tutun. Hemen. İkinci pliye de kolla beraber geçin öbür pozisyona.
Hocam burada yapmak ister misiniz? Buraya.
Herkese bir kalsın dünyaya böyle bir balenin çınarı diye.
Güzel.
Evet.
Ve ben de dedim ki bastırma çünkü ben James Bond değilim. <laughs> Bale kitabı kim okuyacak dedim.
Biz.
<laughs>
Biz okuruz.
Evet ama kitap çıktıktan sonra kitap.
Biz okuyacağız.
Bakacağım ne kadar ilerlediniz.
Bekleriz. Bekleriz. Her zaman bekleriz.
İnşallah. İnşallah. Çok çok tebrik ederim. Çalışmaya devam.